Sen neye dayanamıyorsun biliyor musun? Artık sana ihtiyacım yok. Seni sevmiyorum. Unuttum seni ve sen bunu asla hazmedemiyorsun.
Şu an evlenelim desem hayır demezsin. Bak gözümün içine yalan de.
Ne evlenmesi ya? Seninle arkadaş bile kalmak istemiyorum ben. Çünkü dönüştüğüm bu adamı hiç sevmiyorum. Acizsin. Karınla mutlu değilsin. Hiçbir şey hayal ettiğin gibi olmadı. O yüzden böyle sağa sola saldırıyorsun işte. Tek dileğim babalık konusunda çuvallamaman. Çünkü onun dışında her konuda çuvalladın. Sokağa attım babana bile ben kapı açtım. O kadın yüzünden kardeşinden bile vazgeçtin sen. Arkadaşını bir kalemde sildin. Bütün geçmişini çöpe attın. O şirketi sanki tek başına kurmuşsun gibi Seko'nun gitmesine bir şey bile demedin sen.
Berin tamam.
Ne tamam ya? Tamam falan değil. Artık birinin de onu uyandırması lazım. Biz sana karşı bir şey yapmadık Tamer. Sen zaten yoktun.
Görüyorsun değil mi? Şu kadar emin olsaydı şu an ayağa kalkmış bana sana olan aşkını haykırıyordu. Ama yok. Arkasında durabileceği hiçbir şey yok. Olan sana oldu. Üzgünüm.